Weight like a freight truck, build the muscle. You can't escape your fate, you ain't scared to tussle. I put the pressure on your offense, you can't advance. I'm a pro, hit the bench, bro, you had your chance. Do that dance in the end zone and hone my skill. If I don't take it all the way, no one will. Get back, you out of line, you out of your mind, you out of time. Keep it, brother, how do you find another mind? Position is this machine I am.
Oyun içinde oyun yap.
Explore the portal,
İşte o zaman sen kazanırsın.
you get lifted like these plates I'm benching.
Beni dinle George. Erkek piramite benzer ama tam tersine. Onun ayaklarını kesersen işi biter, kaput.
Pekala, hadi bakalım. Nasıl başlıyoruz?
Şimdi üzerime çık, hadi.
Affedersin dostum ama bana hiç çekici gelmiyorsun. Belki sakaldandır.
Eğitilmek mi istiyorsun, şaka yapmak mı?
And I'm ready to eat, so if you're scared, get out of here before you get beat. Bring it on. Yeah, the heat is on. You better get your best to the plate or it be gone. Calculate the magnitude of the situation you're facing. No time for pacing. There's no time for wasting.
Evet, işte böyle. Bu kol hareketine bayılırım. Kavra ve çevir.
O yaşlı adam Amerikalıyı eğitiyor.
Beni korkutmaya mı çalışıyorlar? Bu pislik kiminle isterse çalışsın. Elimden canlı kurtulamayacak.
Affedersin dostum.
Yo, sorun değil. Şerefe. Tuvalette yaptım.
Ha dostum, ben içmemeliyim.
Doğru, eğitimdesin.
O fotoğrafta ne var?
Çok güzel değil mi?
Kim o?
Yeğenim. Neredeyse 19 yaşına geldi.
Seni hiç ziyaret etti mi?
Hayır. Hiç.
Neden?
Ne burada olduğumu ne de varlığımı biliyor. Buraya gelmesini hiç istemedim.
Hep merak ettim. Ne oldu? Bu hapishaneye nasıl düştün sen?
Ben ordudayken küçük erkek kardeşim bana yakın bir yerde çalışırdı. Ben eve gelince o çıkardı. Bir gün eve geldi ve onun gözlerinde gördüm. Büyük bir hata işlediğini gördüm.
Kardeşin.
Evet.
Senin yerine neden o yatmıyor peki?
O çok başarılıydı. Geleceği parlaktı ve karısı çok güzeldi. Bense ordunun yalnız kasabıydım.
Yani hayatını ona vermişsin ha?
Ya hayır, hırsızlık için sadece 4 yılımı verdim. Ama beni 4 yılda çıldırttılar ve kaçmaya karar verdim. Birçok kereler denedim. İkincisinde bir yangın oldu. Gardiyan öldü. Beni de vurdular ve buraya getirdiler. Sovyet hapishanesine. Sovyet stiliyle. Gördün mü George? Ben kendi gerçeğimi kabullendim.